Ah anam ah! Yine sana yazıyorum, yine sana döküyorum içimi. Senden başka kim anlar ki beni? Dün o fırtınalı gecede eve giderken, karanlık kuytu bir köşede bir adam çıktı karşıma. Saçı sakala karışmış, üstü başı perişan, soğuktan iki büklüm. Beyim, beyim dedi elindeki yarım kalan sigarayı göstererek. Ateş istedi, tam sigarasını yakıyordum ki, parmağından yüzüğü görünce o buz gibi elleri ta ciğerimi yaktı. Bu yüzük dedim. Kafasını kaldırdı, yüzüme baktı. Dokunma dedi. Hey Allah'ım, bu o, amirim. Sarıldım boynuna, tanıyamadı, hatırlayamadı beni. Yalvara yalvara zor razı ettim eve gitmeyi. Hava çok soğuktu. Bir Allah'ın kulu yoktu ortalıkta. Bizden ve peşinden ayrılmayan siyah kediden başka. Eve varıncaya kadar o günleri anlattım. Beni nasıl çatışmadan kurtardığını, yüzüğü de o günün hatırası olarak parmağına taktığımı. Daha başka Aydınlı plakacı 09 Osman'ı, Trabzonlu Laz Dursun'u, Maraşlı Edökkeş'i, Erzurumlu Yanık Ömer'i. Ama nerede beni dinlemiyordu. Bir şeyler mırıldanıyordu ağırdan ve sessiz. Gidenler gelmeyecek, gidenler gelmeyecek. Amirim başka dünyalardaydı. Eve vardık, kediyi kucağına aldı, kediyi ısıtıyordu. Halbuki kendisi titriyordu, sobanın farkında bile değildi garibim. Beraber çektirdiğimiz fotoğrafları, bana hediye ettiği cevşeni gösterdim. Oralı bile olmadı. Tedirgindi, sigara üstüne sigara yakıyordu. Bir şeyler arıyordu. Cebinden eski bir kağıt parçası çıkarttı. Baktı, baktı, kül tablasına bıraktı. Fark ettirmeden kağıdı aldım. Bir telefon numarası yazılıydı, aradım. Telefona çıkan karısıydı. Amirimin yanında olduğunu söyleyince kadın öyle bir çığlık attı ki kalp atışını yüreğimde hissettim. Nasıl bir hale düştüğünü sorunca kadın bir ah çekip anlatmaya başladı.
Tezkeresini 12 gün geçen fakat çatışmada olduğu için alayına dönemeyen evli, 27 günlük yeni bebeği olan bir evin bir oğlu Sivaslı Ali adında bir asker kucağında şehit olmuş. O anda şuurunu kaybetmiş. Velhasıl güzel anam kafayı yemiş. Vay be! Amirim ki eskisi 25 derecede Hakkari'nin dağlarında karakışa, soğuğa ve haydutlara karşı meydan okurdu. Vatan dedin mi bir vatan daha çıkardı ağzından. Dağları sevdirmişti, zoru sevdirmişti, çileyi sevdirmişti. Şu dalgalanan ay yıldızlı bayrak için ölümü, ölümü sevdirmişti amirim. Lafın kısası güzel anam, kadıncağız bir gün sonra iki çocuğunu da alıp gelmişti. O karşılaşma anı var ya, vicdansızı merhamete getirecek bir an. Karısını ve çocuklarını karşısında görünce o umursamaz adam doğruldu, kanatlanacak kuş gibi öyle bir atıldı ki çocuklarının üstüne anlatamam. Ne kadar ısrar ettiysem de kalmak istemediler. Vedalaşıp kapının önünde arkalarından baka kaldım. Kavuşmak ne güzel şey, ah! Bir de ben sana kavuşabilsem ey güzel anam. Amirim sanki bir şey unutmuş gibi birden geri döndü, elini omzuma koydu, gözlerini gözlerime dikti, yutkundu, yutkundu ve şu okkalı sözler döküldü dudaklarından. Bir ağaçtan 1 milyon kibrit çıkar, bir kibrit 1 milyon ağacı yakar.